Meram Belediyesi ilçe genelindeki özel eğitim kurumlarında eğitim gören özel çocuklara sinema keyfi yaşattı. Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen gösterimde hep birlikte Neşeli Ayaklar filmi izlendi.
Güzel. Güzel.
Güzeldi.
Çok güzeldi. Ben çok beğendim. Belediye için teşekkür ediyorum.
Meram Belediyesi Engelsiz Şehir, Kadın ve Aile Komisyonu tarafından organize edilen programda çocuklara Başkan Mustafa Kavuş'un eşi Feyza Kavuş ve Komisyon Başkanı Serpil Yurdaışık da eşlik etti. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, 10-16 Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz bu sosyal sorumluluk ve farkındalık çalışmalarımızdan dolayı çocuklarımız çok heyecanlı ve mutlu. Onların sosyalleşmelerine ve mutluluklarına katkı sağlamak bir insanın ulaşabileceği en büyük mutluluk. Sosyal belediyecilik hizmetleri çerçevesinde yürüttüğümüz bu çalışmalarda özel çocuklarımızın yanında olmak kadar aileleri ve eğitmenleriyle bir araya gelip onların sorunlarına çözüm bulmanın da fazlasıyla önemli olduğunun bilincindeyiz, dedi.